Merhaba arkadaşlar. Bugün sesimi göstermek istedim. Bildiğiniz üzere bir sürü videom var. Bu videoların hepsini ben sizin için yapıyorum. Ve siz şu an Tower of Dream oynuyorum. Aşağıda yazabilirim. Neyse. Arkadaşlar. Facecam yapmamı istiyorsanız bana yani şey yolu yani söyleyin. Yazın aşağı. Aşağı yazın, çok önemli. Yazarsanız en çok size gelebilirim. Onun için aşağı yazın. Sonra da ben söyleyeyim. Neyse. Biraz sesime bakmayın. Sesim biraz kötü. Saat bu arada saat 3. Birazdan sahur yapacağız. Sonra da yatacağız. Ben siz böyle geçmenizi biliyorum ama böyle geçmeyin. Bu elimdeki şeyi alın. Sonra böyle zıplayın. Arkaya gideceksiniz. Sonra öne gitmeye çalışacaksınız. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Burada da yapabilirsiniz. Çok kolay bir taktik. Ben Tower of Dream'i ablamdan öğrendim. Bu arada ablamı da getirmemi istiyorsanız sabah akşam geceleri yatıyor. İstiyorsanız tabii şey yapın. Bu arada benim ismim Yılmaz Yaza değil. Yasar da değil yani. Benim ismim Hamza Yasarr, yani Hamza, soyadım Yasarr. Babamın telefonunda video çektiğim için böyle. Onun için kusura bakmayın. Benim telefonum ya da iPad'im ya da tabletim olmadığı için burada yapıyorum. Ama ben sizle video çekmeyi seviyorum. Çünkü canım sıkıldığında yapıyorum tek bunu. Mesela işim olmadığında. Ben Almanya'da yaşıyorum bu arada. Ondan Yılmaz Yasar yoksa Yılmaz ya Yaşar. Ondan bakmayın. Öyle.
Zıplamadı. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, siz bir de abone olmayı unutmayın. Çok önemli. Bütün videolarıma like edin. Bazı yani mesela Brawl Stars oynuyorum sizle. Orada böyle Yusuf hesabında bir insan var ya, ya da Naim hesabında. Benim hesabımda Naim. Ama o Naim hesabındaki kişi benim abim. Yusuf hesabındaki kişi de abim. Ondan bakmayın öyle bu çocuk böyle her zaman bu kişiyi alıyor. Ve o videolarımda şeyimi yapmıyorum. Mikrofonumu açmıyorum. Çünkü abim istemiyor, yoksa açarım. Diğer Brawl Stars videolarımda da yapmıyorum. Az önceki videolarımda da yapmadım. Neyse, ben az önce yaptığım için böyle sesim. Arkadaşlar, desteğinizi istiyorum. Çünkü bana çok önemli. Ben bir YouTube hesabı açmadım. Hesap açmadım. Böyle bir kişinin hesabına girip o hesaptan video çekiyorum. Mesela şu an. Hayır. Of. Neyse. Arkadaşlar, lütfen desteğinizi atın. Çok önemli. Video çekerim daha çok. Bazen video çekemeyeceğim çünkü babamın telefonu ya işe gidiyor. Bu arada korona nasıl geçiyor Türkiye'de? Aşağı yazsanız çok iyi olur. Neyse. Video bu kadardı. Bay bay.